Sizlerle birlikte benim bu bebeğimi dolabın tanıtma videosu çekeceğiz. Adı neydi?
Defne.
Defne diye. Şimdi onun dolabını tanıtacağız. Şu üstü boyalı ama bir şey olmaz. Şimdi bakalım. Gel abi sen aşağı. Bu bebeğin beşiği. Ben bunu koydum ama artık bunu yapma şey yaptım. Bu bebek arabası. Gelin şimdi dolabını tanıtalım. Böylesine bir emzik ağzına takabilir miyim diye anneannemlerden getirmiştim. Ama girmedi. O yüzden başka bir emzik buldum. Onu takıyorum. Tarağı. Bekleyin, şurada da bir tarağı var. Buralara kadar girdik. Şöyle bir tarağı daha var. Sarı. Bu böyle bir kıyafetim o kadar karışık ki. Bilmiyorum. Bekleyin.
Arkadaşlar burada Alya'nın telefonundan çıkıyoruz. Telefonu kırık. Burada da Sera var.
Bu böyle bir kıyafet. Bekleyin, kolu nerede? Kolu nerede?
Ebeveynliğin çıkmazı diye bir şey tartışıyoruz. Hocam inanılmaz.
Bunları anneannemlerin oradan bir komşuya gitmiştik. Oradan aldık.
Şurada galiba. Evet.
Bekle. Burada bebeğin malzemeleri var. Bakın arkadaşlar. Burada bir kremi var. Dudak banması var. Sonra saç açıcı krem, saç açıcı parfüm var. Ve burada biberonu var.
Arkadaşlar burada 10 abone olmaya çalışıyorum benim kanalıma. Kanalımı şöyle yazarsanız bulabilirsiniz. Bir tane videom var. Şöyle. Futbol delisi.
Evet.
Futbol delisi. Kerem Aktürkoğlu'ndan müthiş konuşma yazarsanız şöyle Muslera'nın fotoğrafı var profilde. Profilde Muslera'nın fotoğrafı var.
Mustafa'yı bilmeyen arkadaşlarım nasıl?
Oradan bulabilirsiniz. Yani Muslera'nın fotoğrafı var.
Şimdi abi beni göster beni.
Onu oradan bulabilirsiniz. Muslera Galatasaray'da böyle Mus yazıyor. Kenarında böyle Mus yazıyor. Böyle kafası şöyle. Galatasaray yeşil böyle şey var.
Ve
Öyle. Profili öyle.
Arkadaşlar Ve işte böyle bebeğin bir çıngırağı var.
Futbol delisi.
Bunu bu ara benim boncuk setimden yaptık. Ablamın da boncuk seti var oradaki.
Evet, o da Ravzanur boncuk setiyle bileklik yaptım yazarsanız çıkar. Böyle arkadaşım böyle bir yerde çekilmiş fotoğrafı var kuzenim. Böyle elbiseli.
Böyle. Pardon. Düştü.
Ve böyle bir alt var. Bu arada şunu şunu. Dediğim gibi anneannemlerin oradan bir komşudan aldım bunu da. Diğerkilerin hepsi benim. Ama diğerkilerin hepsini ya ablamdan ya bizden. Bu böyle bir etek. Bunu ben dün giydirmiştim. Komşu gelmişti. Şu çoraplarla birlikte. Neyin alta mı geldik? Evet. Burada da çorapları var. Yani. Şimdi bebeğin üstündekileri göstereceğim. Arkadaşlar onun üstünde de bir mont var böyle açılan montu. Montu ben altına koydum. Bunu ablam vermiştim. Bu gene gittiğimiz oradan verdiler bu. Bu aklet. Bu üst. Bunu ablam verdi. Bu alt böyle. Bu gerçekten bununla birlikte geldi. Bu da şey çoraplar. Benim çoraplarım bunların ikisi. Ve bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.